Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bitirmeye çalıştığımız oyunu tekrardan bitiriyoruz. Çünkü çok mantıklı bir fikir. Çok mantıklı bir fikir olduğu için bunu yapıyorum. Arkadaşlar, oyundaki bütün kaydettiğim şeyler gitmiş. Bir tek arabalarım durmuş. Allah razı olsun yani. Kolayca geçeceğiz arkadaşlar. Buraları biliyoruz. Buralarda ölmeyiz yani. Arabamız da parçalanamaz yani buralarda artık. Yani araba... Şimdi patlamam yok mu? Arkadaşlar, ölürsem video biter yapıyorum. Evet, ölürsem video biter yapacağım şimdi. Allahu Ekber. Tekerleklerim gitmeye başlamış. Selamun aleyküm. Evet, çok güzel gidiyorum. Uf uf. Kesinlikle hiçbir yere çarpmadım. Bir tekerleksiz gidelim. Bir tekerlek idare eder. Ay, üç tekerlek. Önümde bu arada engel var. Bırak bırak bırak. Ölme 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 ölme. Lütfen ölme. <gasps> Allah şükürler olsun. Tamam, buradan da düzgünce geçemedik. Çok güzel. Şöyle şuradan. Uf uf. Evet, Ege abiniz neler yapıyor. Uf, taklattı. Bu arada arkadaşlar, Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Sizlerle birlikte çok eğleniyoruz orada. Bazılarınız geldi. Bir kişi moderatör almıştı herhalde orada. Çok da güvenilir bir arkadaş. Siz de gelip kasabilirsiniz level. Belki size de moderatör veririm. Tabi size yöneticim veya benim yardımcım veya ben size sorular soracağız. Yani artık düzgün bir moderatör olursanız, ilk deneme moderatör yapıyoruz. Bütün sorulara doğru cevap verip şey yaparsanız moderatör alabiliyorsunuz. İşkence yemin ediyorum ya. Dur! Evet arkadaşlar, mine dedektör aldım. Hiçbir işe yaramıyormuş arkadaşlar. Görüşürüz. Neyse, geçebiliriz, tamam. Mine dedektör ne işe yarıyor ya? Hiç de göstermiyor. Ha, gösteriyormuş şu bazı. Şu bazım çok işe yaradığı için. Tamam, bununla geçeriz. Geçemeyiz. Öldük. Ölmedik. Bir an artık istifa ediyorum. Gidiyorum. Öleceğiz sanıyorum. Ama ölmüyoruz. Takla atma. Takla atma dedikten sonra 2 dakika sonra benim araç.
Aa, X. Ha, 150 Robux'lu şeymiş, X-ray'miş. Yapma ya. Tekerlekler gidecek bu arada, buradan atladık mı? Oo. Dur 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 dur. Düz düş. Ben dedim tekerlekler gider diye ya. Aa, burada kaldım. Çünkü tekerleklerin gideceği belli bir şey yani. Şu an mine dedektörümü bilmiyorum çalışıyor mu? Şu an çalışmıyor. Ya kardeşim. Ulan. Ya burada da hiç mayın yok mu? Şuradaymış. Yapma. O kadar yol gelip ölürsem oyunu artık sona eririm, Roblox silerim. Bir daha Roblox videosu gelmez. Evet, benim şansım. Bir daha Roblox videosu gelmiyor falan diyorum böyle. Bu arada diğer oyunlardan da gelecek arkadaşlar. Ben yeterince size oyun biriktiriyorum yani. Yeterince size oyun çekmeye çalışacağım. Öyle yani, ne diyeyim mi? Şuradan geçelim. Buralar kolay. Şu ağzım işe yarıyor arkadaş. Bazı şeylerde şu ağzım çok işe yarıyor. Arabayı hiç değiştirmeden gidebilir miyim acaba? Lütfen buradan patlama. Aferin. Aa, çok ayıp, starta geldim. Starttayım şu an. Arkadaşlar hiç arabamızı değiştirmeyeceğiz. Challenge. Şimdi bütün tekerleklerim gidiyor. Benim şansım öyle çünkü. Şuradan uçabilir miyiz? Uçamayız. Aa, çok iyi. Dur tamam, iyi ki aldık bunu. Buraların içinde varsa sıçarız. Bir de göstermiyorsa biz kesin sıçtık orada. Tamam, bunun içinde yok. Dur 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 dur. Burada var. Şuradan geçeriz. Araba arkaya doğru kayarsa biz o zaman sıçarız. Evet, şuradan şöyle geçelim. Çok rahat, çok profesyonel. Ben buraları adamdan keşfettim ya. İlk videomu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ben buraya bir yere koymam büyük ihtimal, düşünürüm. Benim kanalda var. O kadar da enayi değilim yani kardeşim.
Tabii ki şaka yapıyorum. Ama benim kanalda var. Video diyecektim, bu ne lan? Vallahi hiç açmasam. Buradan giderim. Ne anlamı kaldı şimdi? Buradan diye... Yok aman boş ver, denemeyelim. Benim şu ağzım çok şey olduğu için. Buradan da geçmeyi denemeyelim. Of. Kurtardı mı? Kurtardı. Mavi ama arabamı park ediyorum arkadaş. Ya ama yeter. Yeter yeter yeter. Geçtim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Burada geçmek zorundayım. Hadi burayı neyle geçelim? Hadi bununla geçelim. İsterseniz 1 milyonluk ya da en pahalı aracı alabilirim. Tabii ki. Arkadaşlar bu videoya 20 like gelirse oyunun en pahalı aracını alıyorum. 2 milyon biriktirip hadi bakayım. Koydum orta iddiaya. Her şey sizin için arkadaşlar. Oyun çok kolay ya. Oyun kolay deyip şimdi ölmem çok komik olur. Şuradan uçalım. Evet oyun kolay, bak ta nereye geldik. Ama bak. Kolay diyorum. Buraları ben hiç görmedim. Oyuna güncelleme gelmiş. Arkadaşlar buradan sonrası yokmuş. O yüzden ışınlanmak zorundayız. Hayır ya, başka oyuna at. Evet girdik. Evet, hayat çok normal. Bunlar neymiş be ya? Hayır yap. Uy! Geberiyordum. Şakasız geberiyordum. Of, şu araba çok güzel ya. Ama arkadaşlar araba çok ses yapıyor. İsterseniz alırım, isterseniz almam. Sıkıntı yok yani benim için. Az önce mayının üstünden geçtik risk.
Bu da bir daha bu riski alırsam adım da Ege değil bakın. Şuradan bir gün alalım, insanları öldürelim. Sonuçta 17K Robux'um falan şey yaparız. Bir 8000 az değil. 500'lüyü alırım. 1500'lük iyiymiş. Gravity Coil diyor. Tamam, bir tane alalım. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Oh be, dünya varmış. Öyle bir seslendirmeciyim ki bilemem. Arkadaşlar ben bir şey demiyorum şu an. Ben bir şey dersem ölüyorum. Öldüğüm için bir şey diyemem. Ama şuraya çarpmazsam güzel olacak. Hayır yapma. Vallahi geberirim. Yapma. <laughs> Benim orada yapma diye bağırış şekli. Mükemmel ötesi mükemmel. Oyunu ezberledim ya. Arkadaşlar oyunu ezberledim ya oyunu. Kesinlikle yan yatmadım. Şimdi burada takipçilerim beni basıyor. Hocam sen hayırdır biz siz video çek. Ulan sen de be. Bu bir şaka. Arkadaşlar buraya kadar gösterebildim gene. Geçeceğim orayı, inat ettim ya. Videoyu kapamayacağım. Gel lan. Korkmuyorum lan senden mayın. Korkmuyorum deyip üstüne basmam komik olur. Ama yani korkunç bir şey değil mayın aslında. Uy! Mükemmel. Mükemmel. Arkadaşlar sıkıştığı yere bakın ya. Çok ballı bir çocuğum yani. Arkadan telif şarkı geliyor ve ben kaçıyorum. Çok akıllıyım. Ege çok akıllı. Buradan atladım. Hayır gelme ya. Uf, gelme gelme. Hayır hayır hayır. Çıktı çıktı çıktı, koş. Telifli mi? <laughs> Of, kurtardık kurtardık, sıkıntı yok. Enayi değilim abiciğim. Ulan sen de. Ulan sen de bir deyip ölüyorum. Not funny. Ulan siz de mi? Hayır. Arkadaşlar yani artık bunlar kolay işler olduğu için Araba gidiyor. Beni beklemiyor. Çok ayıp. Selamünaleyküm. Arkadan vurdu, gelsin para. Aa, düşünsene patlıyormuş araç. Adamın araç. Patlarsa gülerim bu arada ya. Ama patlayamam. Ulan sen de mi? Ay Allah kurtardı, yemin ediyorum. Aa, ben adamı ittim. Adam bana sövüyor şu an. Peki daha yeni anlamam. Ulan sen de mi? Arkadaşlar ben de öldüm, adam da öldü. Geçeceğim geçeceğim, sinirim bozuldu, geçeceğim. Adam arabamı çıkartmamaya çalışıyorum. Arkadaşlar böyle Roblox'ta toksikleri vallahi çok reportlayın. Çok reportlayın hem de. O kadar çok reportlayın ki reportlamaktan gebersinler. Allah'ım inşallah düşer. Amin. E kardeşim açma şu müziği ya. Telifli müzikten kaçan şey mi olur ya? Benim maksimum rüya seviyesi, yemin ediyorum. Telifli müzikten kaçıyorum. İlk defa kaçan benim telifli müzikten herhalde. Abicim ben arabamı yenilemeye üşeniyorum. Yarış yapıyoruz arkadaşlar. Yarışı kaybettim. Adamlar daha gelmemiş. Koş koş. Arkadan telifli müzik geliyor bir anda. Abo. Şuradan sıkışacağım yere tüküreyim ya. Dın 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 dın. Burada patlarsam. Demin yaptığım hareket yemin ediyorum GTA'da yapılmaz. Bu arada GTA videoları da gelecek. GTA var ama artık yani üşeniyorum. Onu çekeceğim de videosunu atacağım da edit diyor. Sanki çok editliyormuş gibi videoları değil mi? Ben konuşmayayım. Hayır yapma. Please please please. Değme oraya, değme oraya. Şuradan gelmemiz lazım. Lazımmış şöyle. Uf. Orada düşersem ağlarım. Ağlama Ege ağlama. Arkadaşlar ben susuyorum, siz izleyin.
Odaklanıyorum arkadaşlar ve mükemmel. Bu da benim şansım işte ya. Orada patlasaydı ben ölmüştüm. Ben boş konuşuyorum şu an. Arkadaşlar ben size burayı da göstermiştim. Burayı biliyorsunuz. Denedim de olmadı ya. 2 saat bekleyeceğim mi oğlum şu an? Öl artık. Hele şükür ben öldürdüm ya. Şöyle V2'mizi alalım. Hamza V2'ye, Hamza'ya buradan espri yolluyorum. Ya kardeşim düşme artık. Sakinim onu yapacağım. Çok sakinim. Sakinlikten geberiyorum. Abi beni de al, gözünü sevmeyeyim. Abi gözünü sevmeyeyim. Beni de al, beni de al artık. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Yardım edin, yardım edin. Mayday, mayday. Arkadaşlar şöyle yapalım da arabamız şekil dursun. Ha, yapacağım. Yapamayacağım. Araba nereye gidiyorsun sen? Yapacağım bunu. Ne dedim? Kesinlikle oraya geçip de yapmadım. Lütfen mayına gelme. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum burada. Ay. Kanka lütfen git, lütfen git telifli müzik. Git telifli inadına yapıyor, inadına yapıyor, inadına yapıyor. Bekle lan. Yakalamayacağım ben. Yapma iş. Arkadaşlar ben burada kapatıyorum videoyu. Görüşürüz, bay bay. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Discord'unu bekleriz. Arkadaşlarımı takip edebilirsiniz. Kanalım açıklamasında var. Benim oyunuma girmek isterseniz beni takip edebilirsiniz. Followlayabilirsiniz oyundan. Çok bıktım ben bu oyundan artık. Görüşürüz, bay bay. Giriş yapmayacağım. Ay, kapanış yapmayacağım. Görüşürüz, bay bay.